Sizin için kiralanan arabalar.
Hmm, çok şık.
Gelsenize Deniz Hanım.
Balayı rotası çiziyoruz hep birlikte.
Ben bir aşağı bakacaktım.
Gelin lütfen, sizin de fikrinizi alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Oteller bunlarmış.
Oo.
Nerelerdeydiniz?
Bülent telefon bahanesiyle dersi bırakıp kaçınca...
Özür dilerim.
Ben de biraz kitap okudum.
Bu da deniz yolculuğumuz için.
Gemiye de mi bineceksiniz?
Gemi değil, özel tekne. Sadece Adnan Beyler ve mürettebat olacak.
Üf, James Bond'un teknesine benziyor.
İkiniz sıkılmayacak mısınız?
Yo.
Ben hiç aşağı uğramadım bugün. Bir mutfağa bakayım.
Nasıl isterseniz.
Bence hediye için çok heveslenme Bülent. Buralardan sadece kozalak getirebilirler.
Sormak istediğiniz başka bir şey yoksa ben izninizi rica edeyim.
Var mı Bihter?
Hayır, teşekkürler.
Bulunduğunuz her havaalanında transferiniz için bir görevli sizi karşılayacak. Bir sorun olmasın diye ben de sürekli takipte olacağım.
Teşekkür ederim.
Lütfen rahatsız olmayın. Giderken havaalanından sizi ben uğurlayacağım. Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle.
Kaç gün yoksunuz şimdi?
Yirmi gün galiba, değil mi?
Evet, yirmi gün.
Yirmi gün mü?
Evet, ne oldu?
Doğum günümde yoksunuz yani.
Aa, doğum günün. Hay Allah ya. Unuttum ben. Ne olacak şimdi?
Her şey ayarlandı ama iptal edemeyiz. Erken de dönemeyiz. Uçak bağlantıları hep değişmek zorunda kalır. Zaten bunları zor buldular.
Tamam canım. Önemli değil.
Bu sene birkaç gün geç kutlarız. Olmaz mı taklım?
Kutlamasak da olur baba. Siz gidin güzel güzel yapın balayınızı. Doğum günü her sene kutlanır. Balayına bir kere çıkılıyor.
Çok affedersin canım. Affedersin. Hadi kapat artık bunu.
Üf, keşke biz de gelebilseydik.
Saçmalama, okullar açılıyor. Nereye gidiyoruz?
Keşke dedik. Çocukların balayına gidemeyeceğini biliyoruz herhalde.
Sizinle de yaz tatiline gideriz çocuklar. Hatta yaza kadar beklemeyiz, sömestrde bir yerlere gideriz.
Mesela nereye?
Nereye isterseniz.
Kar tatili yapalım. Kayağa gidelim.
İyi fikir. Ne dersin Nihal?
Olur.
Ailece ilk tatilimizi kararlaştırmış olduk.
Annemle tatile gidemezdik hiç. Hasta olduğu için hep yakın yerlere kısa süreliğine giderdik. Tatil denilemezdi yani. Hemşiresi, ilaçları hep yanında olurdu. O bir iki günün tadını bile çıkaramazdı.
Ne güzel o hatırlıyor annemi. Ben hiç hatırlamıyorum.
Hatta bir keresinde annem kötüleşti diye yoldan dönmüştük. Hatırlıyor musun baba?
Hatırlamaz olur muyum?